Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde bir oyuncak incelemesi olacak. Yani ben çok merak ettiğim bir şeydi. Bir Tahtakale'de görmüştüm. Ee, arkadaş işletiyordu. Orada da işte çok hoşuma gitti ama yüz lira diye bunu vermek istemedim. Yani baktığın zaman bir trafik lambasında yüz liralık ne olabilir diye. Neyse baktım işte bir üç harfli marketlere gelmiş bu yine. Bizim çocuklar da oradan almışlar. Eğitim materyali diye işte ışıkları öğretmek için satılan bir şey. Bir paketin içinde. Şu yandaki duracak işaretleriyle de trafik lambalarıyla da şey trafik levhalarıyla da satıyorlar. Bunlar da şöyle ayakta duruyor. Dediğim gibi yüz T L'yi de almışlar. Ben de zaten istiyordum. Canıma minnet dedim. Şimdi bunu inceleyeceğiz. Bunun yaptığı görev ne? Şöyle arkadaşlar, şurada bir düğmesi var. Buna basıyorsunuz. Bir tur dönelim böyle. Tıt tıt tıt. Yani yaptığı işlem bu. Anladığınız üzere pille çalışıyor. Yani kırk on yedili yürüyen ışıkta bile bunu istesek yaparız. Yani kırk on yediyi elektronikçi arkadaşlar bilirler. Güzel bir e, Johnson sayıcıdır. Yani e, kara şimşek yürüyen ışık devrelerinde çok sıklıkla kullanılır. Şimdi ben bunu merak ediyorum. İçini açacağım. Bakacağım ne varmış yüz liralık. Ondan sonra sökmeyi de şuradan önce bir enerjisini keserek başlayalım. Altına baktığımız zaman e, L R kırk dört üç tane bir buçuk voltluk pil olduğunu gözlemliyoruz. Önce şuradan bir enerjisini keselim. Bir tane vidayı alalım şöyle. Ondan sonra buradan şöyle kaybolmasın diye kutunun içine koydum. Görüyorsunuz üç tane pil var. Bunların içinde pili unutursanız çok sık yaşanan bir durum. Oksitlenme olur. Kirlenir. Eyvah, üçü de ayrı bir yere fırladı. Ee, bunlar oksitlenir. İçinde pili unutmamak lazım. Bunlar çok rahat, belki biz hep adilerine denk geldiğimiz için öyle ama e, çok hızlı bir şekilde oksitlenebiliyor. Sonrasında bunu işte kolonyayla, tinerle falan temizlemek gerekiyor. Buralara hep zarar veriyor. Bunlar hatta yayı e, çürütebiliyor. Şimdi şuradan da iki yıldız vidası var. Bununla da alt tabanı bir komple bir boşaltalım bakalım.
Bununla ilgili aklımda başka projeler var. Onları da zamanla göstereceğim. Hatta hani bu kalıp maliyetleri Türkiye'de çok pahalı. Şurada hani şunun aynısını üretmeye kalksam arkadaşlar. bir, iki, üç, dört parça var. Şu kapaklar var. beş, altı. Gerçi renklerde kalıp değişmiyor. Sadece şey değişiyor. İçindeki ham madde değişiyor. bir, iki, üç, dört, beş. Şu düğme için altı, altı tane kalıp gerekecek. Benim duyduğum kalıplar en ucuz beş bin dolardan altı bin dolardan başlıyor. Bu videoyu izleyen başka bir kalıpçı arkadaş varsa, yok abi o kadar tutmaz diyen varsa belki bundan üretime bile geçebilirim. Ee, yorumlara yazabilir arkadaşlar. Şurada artı ve eksi şu şekilde içeri giriyor. Karşı tarafa çıkıyor. Burada başka bir şey yoktu. Şimdi bunu buradan söküyoruz. Burada iki tane vidası var. C E'si de var. C E'sine kurban olduğum. Şimdi bunu iki vidayı da oradan söktüm. Kontrollü bir şekilde evet aldım. İçerisi bayağı karışık. İki vida üstünde hala kaybolmadan üstünde dursun diye sökmeden yerinden alıyorum. Ondan sonrasında neler var? Şöyle hiç dağıtmadan şöyle bir görmenizi istiyorum. Gördüğünüz üzere hoparlörümüz şurada. Normal oyuncaklarda çıkan hoparlörden var. Bazen ne oluyor? Dümdüz saç oluyor. Ee, onlar o saç tipi olanlardan e, piezoelektrik malzemeden yapılmamış. Ondan sonra şurada bir tane butonumuz var. Butonun şurada membranı var. Şurada beyaz kılıflı iki tane ledimiz var. Ondan sonra e, yataklanmış bunlar. Yataklarında duruyorlar. Ve ışığa giden şuradan baktığım zaman aralık çok dar. Şu ledleri ben olsaydım biraz daha ileri yapabilirdim. Daha net gözüksün diye. Şu lambalar çıkıyor mu bakalım. Bunlardan piyasada bence zaten hali hazırda da vardır. Bu şeylere benziyor. Aa, tırnak varmış. Tırnak olmasa aynı o diyecektim de. Ütülerde falan oluyor. Yanıyor bunlar. Ondan sonra o lambaların önünde oluyor. Ütülerde, tost makinelerinde. Ona çok benziyor ama onlar da onlar da şu tırnağı hiç görmedim. Şöyle bir tırnak var. Dolayısıyla bunlar da ayrı bir kalıp maliyeti. Sonrasında şurada bakın tırnağı var. Şuradan bastırıp ittiriyorum. Bana mısın demiyor. Neyse, kırmak istemiyorum arkadaşlar. Yerinde dursun. Şuradan kartı çektim. Bayağı karman çorman. Şuradan ayağı yatağı var bakın. Yatağından çıkardım. Şuradan da hoparlörü çıkardım. Evet, tamamen plastik aksamı boşalttık. Bayağı da bir girintisi çıkıntısı burada var. Yatağı var. Şimdi şu butonun üstüydü. Yani şu butonun Ondan sonra onu da şöyle kenara koyalım. Lambaları yine şuradan bakayım, bir tanesini çıkarmaya çalışayım. Çıkarabilecek miyim? Evet, bu seferki rahat çıktı. Evet. Bir tane de kırmızı çıkarmış olduk. Yeşilin yanı sıra. Yatağını gösterelim. Yatağı da bu şekilde. İşte elektronik kartların yatakları, hoparlörün yatakları. Her şey bir yatıklamalı, bayağı bir alt taban karışık. Şunun biraz şeyi tırnağı ezilmiş gibi olduğu için çıkaramadım onu. Diğeri çıktı. Yani benden ötürü değil, malzemeden ötürü biraz. Aa, inat ettim ya. İlla. Neyse, kırarım ben bunu. Bende o potansiyel var. Mesela sarı da pat diye çıktı. Yani o malzemede bir sıkıntı var. Hadi adetten olsun. Yeşili de çıkardık. Yeşili de şöyle çıkardım. Onu da koydum. Mekanik kısım bitti. Kabloyu buradan koparmayacağım. Şimdi burada hoparlörümüzü görüyorsunuz zaten. X kırk yazıyor üzerinde. Bir anlamı var mı bilmiyorum. Ee, içinde. Arka tarafında sıfır yirmi beş watt sekiz ohm'a benzettim çok. Rohs da koymuşlar. Rohs'unu yediğim. Ondan sonra sıfır yirmi beş watt sekiz ohm ya da altı ohmluk bir hoparlörümüz var arkadaşlar. Burada bir tane zaten görüyorsunuz sadece buton var. Şey de değil. Gerçek buton da değil. Televizyon kumandası gibi, bakın burada şey var. İletken malzemesi var. Yüzeyi var. Ondan sonra onu da çekelim yerine, tam bassın. Kablolar hep tek renk. Biri sökülse nereden söküldüğünü anlayamayacağız. Karta geldiğimizde hoparlör çıkmış. Enerji girmiş. En azından burada yazmışlar. Bakın burada şeyler var. Şöyle odaklamaya çalışıyorum. S S speaker. Zaten bunda artı eksi olmadığı için problem yok. Şurada V artı V eksi var. Voltaj artı, voltaj eksi, volt artı, volt eksi. Burada da anahtarımız var zaten. K diye ona yazmış. Ne anlama geliyor acaba K'yı? Switch filan koyarlar. İşte dıt dıt sesi şunun içinde. Ee, biliyorsunuz Çinliler entegrelerin üstünü böyle kapatırlar. Kimisi güvenlik için, kimisi de kopyalanmasın diye. Ondan sonra e, burada ledlerin önündeki dirençleri görüyorsunuz. Burada dirençler var. R G D X bir iki bin yirmi bir on ikinci ayın on ikisi bir tarih var. doksan bir R, doksan bir R. Bu da muhtemelen yine doksan bir R'dir. Yani şey, bunlar dirençti. Şunlar direnç gibi durmuyor. Artı R, yeşil artı, green artı, red artı, kırmızı. Kırmızının direnci yeşil.
Bu da şey green yeşil, yellow sarı, R red. Onların, bunlar da onların direnci. Alttakine niye direnç yok ya? Orada bir şeylik var. Ondan sonra burada iki tanesi var, görüyorsunuz. Green red, yaya tarafındaki yeşil kırmızı. Ondan sonra he, onlar L E D'in kendisi zaten. Şunlar L E D arkadaşlar. Şu küçük şeyler L E D. Ondan sonra şu arkadakiler de yaya geçidi tarafındaki lambalar. Elektronik kartı bu kadar, bu kadar basit bir şey. Adamlar bunu yüz kağıda satıyorlar. Şimdi pilleri koyalım. İçine devrenin açık halini çalıştıralım. Şöyle. Şöyle. Ve şöyle koyduk. Evet, düğmesine basıyorum. Burada büyük yeşil uzakta olduğu için bunu uzun kullanmış. Buradakileri S M D L E D kullanmış. Yellow, Y artı. Burada da green, sadece alttaki var. Aynı anda bu ikisi birbirine muhtemelen birbirine paralel. Aynı anda yanıp sönüyorlar. Bir kere daha basalım. Alt yeşil sürekli yanıyor. Üst kırmızı. Böyle bir cihaz arkadaşlar. Ee, okullarda eğitim için anaokullarında filan alınabilir. Çocuklara bir eğlence olur. Ee, bir sökerler, iki sökerler. Yani sökerler dediğim o benim çocuk söker. <laughs> Ondan sonra ben sökerim. Ee, bir iki oynarlar. Bir eğlence oluyor. Çocuk elinde gezdiriyor. Ama dediğim gibi e, ben farklı bir amaçla aldım. Amacım hala da farklı. Yine bu kalıp maliyetleri önemli. Ucuz bir şey olmuş olsa ben de aynısından ürettirmeyi düşünürüm açıkçası. Ee, bakın burada kalıpta şey de koymuşlar. Yaya işareti var. İnsan işareti. Fark ettiniz mi? O yanması gerekiyor. Böyle bir e, şu küçücük oyuncakta bile bayağı bir teknoloji maliyet var. Ben meramımı giderdim. E, beklediğim bir şeydi zaten. Sadece bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Özellikle öğretmen ve öğrenci arkadaşlar bu tip malzemelerin içine merak ediyorlar. Bunları kullanmak istiyorlar. Farklı uygulamalar geliyor onların aklına. E, dolayısıyla bunu inceleyip e, sizlerle paylaşmak istedim. Umarım birilerine faydalı olur. İzlediğiniz için teşekkür eder. Hayırlı geceler dilerim.